Merhabalar. Bugün yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün sizinle hayatınızdaki içinde bulunduğunuz döngülerle ilgili, içinde bulunduğunuz konuyla ilgili size rehberlik etmesi için bir açılım yapacağım. Burada neyi görmeniz, neyi duymanız gerekiyorsa en yüksek hayrınıza ve şifanıza olsun inşallah. Şimdi bu açılımda e, Cemile Gül Aygül hocamın nokta destesini kullanacağım. Ve şöyle kendime küçük tatlı bir deste aldım. Size de göstereyim. Bir de bu klasik desteği kullanacağım. Bu açılımda nokta destesini desteden ayırıp ortaya koyuyoruz. Ve birden dokuza kadar etrafında böyle dairesel olarak kartlarımızı tek tek açıyoruz. Önce nokta destesini dizeceğim. Daha sonra da üstüne klasik desteden de yine böyle dokuz tane aynı yerlere ekleme yapacağım. Şimdi burada beni izleyen, takip eden kişilerin hayatındaki konularla ilgili, döngüleriyle ilgili şifa almasına niyetle. Şimdi birinci kartımız mevcut durumunuz. İkincisi olaya bakış açınız. Şöyle biraz yer açayım. Üçüncüsü çevresel etkiler. Dört, görmeniz gereken göremediğiniz şeyler. Beş, korku ve kaygılarınız. Altı, bu konuyla ilgili umut ve dilekleriniz. Yedi, çıkış ve çözüm önerisi. Biraz geniş açtım. Şunları sıkıştırmam gerekiyor. Sekiz, anlamanız ve bu konuyla ilgili görmeniz gereken şey. Dokuzda olası yakın gelecek bu konuyla ilgili. Şimdi aynı dokuz tane kartı yine sizin için çekiyorum. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, şimdi birden dokuza kadar bir daire şeklinde çektim kartlarımı. Nokta kartını ortaya koyarak.
Öncelikle başlayalım bakalım. Birinci kartımız konuyla ilgili mevcut durumunuz. Bu sizi duygusal olarak etkileyen bir konu olabilir ya da kendiniz bir kupa kraliçesi olarak geldiniz bakın. Yengeç, akrep, balık burcunda olabilirsiniz ya da bu konu içerisinde duygusal davrandığınız bir olay geçiriyor olabilirsiniz. Burada e, duygusal olarak kendinizi kapattığınızı ve olayları değerlendirmek için, ne olup bittiğini anlamak için biraz böyle geri çekildiğinizi, mevcut durumunuzda yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu gösterdi kartlar. Şimdi olaya bakış açınız. Burada biraz bu olayla ilgili kendinizi kapana kısılmış hissediyor olabilirsiniz. Bir çözüm bulamıyor, sıkıştığınızın bile belki farkında olmayabilirsiniz. Burada biraz çözüm aramak, yani çözümü bulmak için kafanızı diğer yöne çevirmek, yani içinize gömülüp orada sıkışmak, sıkıntıya düşmek yerine kafanızı kaldırıp burada eylem almaya, hareket etmeye, yeni çözüm yolları e, aramaya davet ediliyorsunuz. Çevresel etkiler neymiş bu konuyla ilgili? Burada bu sizi bu konunun içinde sürükleyen şey bir insansa ya da böyle bir iş gibi, hani işi bırakayım mı bırakmayayım mı gibi bir durumunuz varsa burada buna sistematik olarak böyle zorlanıyor olabilirsiniz diyebilirim. Bir seçim yapmak, hakkı olan şeyi, yani hakkın, Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim etmek üzere. Yani burada adil davranmanız gerekiyor. Hem kendinize karşı hem karşınızdaki kişiye karşı ya da bu olayın içerisinde ne yaşanıyorsa bir adil davranmanız gerekiyor ve herkesin hakkını kendisine teslim etmeniz ve burada belki de bir seçim yapmanız, ayrılmanız gerekiyorsa ayrılmanız, az önce de eylem almayı tavsiye etmişti kartlarım. E, kalmanız gerekiyorsa kalmanız, burada artık bir harekete geçmeniz söz konusu. Peki görmeniz gereken ve göremediğiniz şey ne konuyla ilgili? Eğer burada kararlı bir tutum içerisinde olursanız, iradede bir duruş sergileyebilirseniz, yani aklınızı, kalbinizi bir aynı hizaya getirebilirseniz, aynı düşünceye getirebilirseniz, buradan başarı içerisinde zaferle çıkabilirsiniz. Yani Hani burada bir eylem alırsam e, ne olur? Hani belki kötü olacağına dair bir korkularınız varsa, göremediğiniz şey buysa burada merak etmeyin, bir zaferle ayrılacaksınız. Fakat iradede kalabilirsiniz. Bu zafer size verilecek. Peki bu konuyla ilgili korku ve kaygılarınız, birçok olasılık olması, yapacağınız eylemin, harekete geçeceğiniz konunun sonucunda, yani üzülebilirim, mutlu da olabilirim, zaferle de ayrılabilirim, hüsranla da ayrılabilirim, işte işle ilgiliyse başka bir işte bulabilirim, bulamayabilirim gibi böyle birçok seçenek, birçok sonuç getiriyor olması burada biraz sizi korkutuyor ve ani karar vermemem gerekiyor, fevri olmamam gerekiyor. Hani öfkeyle kalkan zararla oturur derler ya, burada bunu yapmak istemiyorsunuz. Yani gerçekten bu süreci iyice değerlendirmek, e, yani elinizden gel- gelen her şeyi yapmış olmanın o verdiği bir huzur vardır ya, o kıvama gelebilmek sizin için önemli. O yüzden burada böyle korkmanızın sebebi hem alacağınız eylemin birçok sonuç doğuracak olması, hem de e, acaba fevri bir karar mı bu? Kendinden emin e, olamıyor oluşunuz. Bakalım umut ve dilekleriniz neymiş bu konuyla ilgili? Yani burada umut ve dilekleriniz, buradan böyle bir zaferle gerçekten ayrıl, bir başarıyla ayrılmak istiyorsunuz. Ee, bunun sonucunda e, seçtiğiniz ve çıktığınız yol sonucunda bir hata yapmış olmak istemiyorsunuz. Burada gerçekten bir başarı elde etmiş olmak istiyorsunuz. Yeni maceraya atılmaksa sizin için bu konu güzel olsun, yani her şey güzel olsun. Yorulmadan, üzülmeden, kırılmadan bu yola çıkayım ve arkamda bıraktığım şeylere değsin istediğiniz bir alan, bir dilek sizin için. Çıkış ve çözüm önerisi olarak da yani burada bu konuyu kapatmanız gerekiyor. Burada çözüm önerisi bu. Yani artık bir karar verip eylem almanız gerekiyorsa eylem alıp burada bu olayı tamamlanmaya erdirmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde çıkabilirsiniz. Yani düş, oturup düşünerek, eylem almadan, kendi kendinizi yiyerek, e, ne bileyim yeni çözümler üreterek, o bu acaba nasıl olurdu bilmem ne diye dönüp durmak yerine burada iradeye geçip gerçekten de bir e, sonuca ermeniz gerekiyor. Ve Burada bu konuyu yaparken hem eylem aldığınızda yanınızda destek olacak olan insanları görebilirsiniz, fark edebilirsiniz. Hem de belki de buradan sizi çıkaracak olan, e, şey yanınızda size destek olan arkadaşlarınız, aileniz. Yani bunun farkında değilseniz ya da göremiyorsanız onlardan bir destek isteyebilirsiniz, fikir alabilirsiniz. Anlamanız ve görmeniz gereken şey ise yani burada birazcık böyle kendi kendinizi manipüle etmeyi bırakmanız gerekiyor. Olanı olduğu gibi görmeniz gerekiyor burada. Yani acaba öyle miydi? İşte yanlış mı anladım? Yoksa böyle mi demek istedi? Gibi zihninizin oyunlarına kendinizi düşürmeden gerçekten böyle hani yaşanan şeyleri böyle çok abartmadan ya da çok fazla iyimserliğe e, sürüklemeden olanı olduğu gibi e, görerek bu harekete, bu eyleme geçmeniz gerekiyor. Burada görmeniz gereken şey de bu. Yani çok abartıyor olabilirsiniz yaşananları. Kendinizi burada zihinsel olarak manipüle ediyor olabilirsiniz. Yani aramanız gerekiyorsa birini arayın, konuşmanız gerekiyorsa konuşun. Hani söylemeniz gereken şeyler varsa burada söyleyin artık. Olası sonuç ve tahmini yakın gelecek kısmında ise <laughs> çok, yani kartlar gerçekten çok güzel konuşuyor. Burada e, artık sonuç olarak ne kadar kaygılanırsanız kaygılanın, e, aslında olan bir şey yok. Yani bu sizin tamamıyla zihninizin bir oyunu, zihninizin bir abartısı. E, mevcut hayatınızda böyle geriden çekilip bir bakabilirseniz eğer, e, burada yalnız değilsiniz. İşte gerçekten sizi yaralayan bir şey yok. Hani hep kafanızın içinde düşündüğünüz ve hep kafanızın içinde kaygılandığınız bir alan burası sizin için. Ve sonuç olarak bir seçim yapma, bir yol ayrımı kısmına geleceksiniz burada. Doğru yolu kalbinizin sesini dinleyerek ancak bulabilirsiniz. Yani bu kadar böyle zihninizin içinde dönmenizin kimseye, size de bir faydası yok. Ancak burada ne istediğinizi bilirseniz, kalbinize sorarsanız size ne iyi gelecek bunu düşünürseniz bu işin içerisinden güzellikle ve kolaylıkla çıkabilirsiniz.
Güzel bir açılım oldu. Umarım beni izleyen herkese şifa olur. Açılımlarımı beğeniyorsanız, e, tarot ders videolarımı izlemek isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın.